Yarışlarının hemen akabinde İzmir yarışları gerçekleştiği için İzmir'de ilk üç koşu tamamlanmış oldu.
Bende bir gül takıntısı var. Yani gül içerikli
İlk koşunun kazanan ismi bir numaralı Arslan Turboğlu Mustafa Çiçek'le kariyerinde ilk kez ard arda üç birinciliği hanesine eklemeyi başardı bir numaralı Aslan Turbo. İkinci koşu bir maiden mücadeleydi. Dört numaralı Rasko kazandı koşuyu.
şeyleri kullanıyorum. Özellikle yıllardır gül suyu e, sabah akşam muhakkak kullanırım.
Koşan üç anne kardeşi gibi Kabakum'da galip gelmeyi başararak geleneği bozmadı Rasko isimli safkan.
Bu gül suyu merakı beni bu ürünle tanıştırdı.
Üçüncü koşu az önce tamamlandı.
Tamamen e, gülden yapılmış ürünler
Koşuyu Bekir Mert Mırık idaresinde bir numaralı A Dadaş isimli safkan kazandı. İzmir'de bin dokuz yüz metre çim pistin rekortmen ismi olan A Dadaş bu akşam iki bin metrede kazanarak uzun mesafeyi ne kadar sevdiğini bir kez daha gösterdi.
tutmuyor. O çok önemli. Benim çünkü çok çabuk kuruyor cildim. Ve E vitamini var. Başka ne var?
Müddeti ise iki sıfır iki altmış iki oldu. Burun farkıyla arkasında beş numaralı Ildır Bey'i ikinci olurken dört numaralı Börü üçüncü, üç numaralı Has dördüncü, yedi numaralı Gidere Gider koşunun beşincisi.
Cildimi derinlemesine temizliyor. İyice temizledikten sonra şu elimde görmüş olduğunuz serumu kullanıyorum.
Sıralama ekranlarda gördüğünüz gibi bir, beş, dört, üç, yedi şeklinde kesinleşti.
Bu tamamen botoks etkili bir serum. Zaten sürünce hemen dokusundan anlayacaksınız.
Farklar burun, dokuz buçuk boy, yarım boy ve bir buçuk boy şeklinde oluştu.
Böyle cildi
Yedili plasede yüz altı bin üç yüz on üç Türk Lirası, birinci üçlü Ganyan'da ise otuz yedi bin dokuz yüz seksen bir Türk Lirası dağıtılacak toplam ikramiye miktarları olarak belirlendi.
geliyor. Ee, Gülüm var yani Jackson ailesi.
Sırada dördüncü koşu var. dokuz Arap atı katılacak koşuya.
O hamurum da var.
Mesafe bin dokuz yüz pist kum olacak.
Oldukça gergin bir cilde sahip oluyor.
Tekrarın hemen ardından yeniden buradayız.
Ya Jackson ya. Allah rahmet eylesin.
Sayın yarışseverler, İzmir'de dördüncü koşuda tamamlandı. Koşuyu dokuz numaralı Uçan Karaca isimli safkan kazandı.
Gülüm var yani Jackson ailesi.
Önceki iki galibiyetine de İzmir kumunda ulaşan Uçan Karaca tam yirmi sekiz yarış sonra üçüncü galibiyetini elde etti.
Yani Jackson ailesi. O hamurum Biliyorsunuz.
iki on yedi sıfır altı müddeti.
Bu ürünleri kullanıyorum.
İki boy farklı arkasında Uçan Karaca tam yirmi sekiz yarış sonra üçüncü galibiyetini elde etti.
Evet, bu çantanın içinde neler var?
iki on yedi sıfır altı müddeti. İki boy farklı arkasında iki numaralı Marmara Bey'i ikinci olurken yedi numaralı Cesur Ayak üçüncü, sekiz numaralı Yarımada
Öncelikle sabah akşam kullandığım
Dedim ne istiyorsun benden ya?
dördüncü, beş numaralı Hovarda koşun beşincisi.
Hamurum da var.
Sıralama ekranlarda gördüğünüz gibi dokuz, iki, yedi, sekiz, beş şeklinde kesinleşti.
Kıyamı unutma.
Kesinleşen sıralamaya göre oluşan koşu farkları iki boy, yarım boy, dört buçuk boy ve dört boy şeklinde oluştu.
Sen niye yüz K oldum diye şey Instagram'da story paylaşıyorsun?
İkinci altılı ganyanda dağıtılacak toplam miktar bir milyon dokuz yüz doksan dokuz bin dokuz yüz yirmi iki Türk Lirası olarak belirlendi.
Oğlum azıcık azıcık edepli olsana. Köpek! Bu adam sen yüz bin olduğunda ne zaman paylaştın?
Sırada beşinci koşu var ki bir kısrak koşusu izleyeceğiz birazdan.
Sen bile bilmiyordun yüz bin olduğunu. Sen bile bilmiyordun. Yalan mı?
on iki safkan. bin dokuz yüz metre çim pistte birinciliğe koşuyor.
Sen niye yüz bin diye paylaşıyorsun?
Tekrarın hemen ardından bir yere ayrılmayın, bizler yeniden buradayız.
Şimdi sor. Sen niye yüz bin diye paylaşıyorsun?
Yüz bin olduğunda ne dakika? Sen niye yüz K oldum diye şey Instagram'da story paylaşıyorsun?
Sayın yarışseverler, İzmir'de beşinci koşuda tamamlandı. Koşuyu iki numaralı değerli Bekir Mert Mırık'la kazanarak bu sezonki ilk birinciliğini elde etmiş oldu.
Oğlum azıcık azıcık edepli olsana. Köpek!
beş numaralı Wonderful koşunun ikincisi, sekiz numaralı Aranan Kan üçüncü, on bir numaralı Reaktif dördüncü, altı numaralı Sweetie Beril koşunun
Bu adam sen yüz bin olduğunda ne zaman paylaştın? Sen bile bilmiyordun yüz bin olduğunu. Sen bile bilmiyordun.
Ananı
beşincisi oldu. Sıralama iki, beş, sekiz, on bir, altı şeklinde ancak henüz kesin değil.
yüz on sekiz doksan yüz on sekiz doksan ananı
İkinci beşli ganyan koşuyla birlikte başlamıştı. Dağıtılacak toplam miktar ise sekiz yüz otuz bir bin dokuz yüz on dört Türk lirası olarak belirlendi.
yüz on sekiz doksan yüz on sekiz doksan ananı
Sırada altıncı koşu var.
yüz on sekiz doksan yüz on sekiz doksan ananı
yedi numaralı Dazzle Sky, on numaralı Santorini Girl'le Eküri koşacak. Toplamda on İngiliz tayı bin dokuz yüz metre kum pistte birinciliğe koşuyor. Bol şanslar.
yüz on sekiz doksan yüz on sekiz doksan.
O haberim de var.
Sayın yarışseverler, İzmir'de altıncı koşuda tamamlandı.
Allah rahmet eylesin ama.
Sinan Özen'le start alan yedi numaralı Dazzle Sky isimli safkan kazandı. on numaralı Santorini Girl'le Eküri çıkmıştı sahaya. bir numaralı Black Panther koşunun ikincisi, üç numaralı Luke Star üçüncü, dört numaralı Mezabor dördüncü, beş numaralı Patlıcan koşunun beşincisi oldu. Sıralama ekranlarda gördüğünüz gibi yedi, bir, üç, dört, beş şeklinde kesinleşti. Farklar üç boy, bir buçuk boy, on bir boy ve yarım boy şeklinde oluşurken yedi numaralı Dazif Sky için müddet iki sıfır üç yirmi üç oldu. Bu sezonki ilk birinciliğini elde etti Safkan. Dörtlü ganyan koşuyla birlikte başlamıştı. Dağıtılacak toplam miktar ise ekranlarda iki yüz otuz bin yüz yetmiş yedi Türk lirası olarak belirlendi.
Ölürüm var yani Jackson ailesi. O haber.
Ve sırada yedinci koşu var.
Jackson ailesi.
Dişi taylar sahaya çıkıyor.
O haberim de var yani.
yedi safkan. bin iki yüz metre çim pistte start alacak.
Allah rahmet eylesin ama.
Safkanlar birazdan sahada e, yarış öncesi hazırlıklarını tamamlayacaklar. Biz de koşu tekrarının hemen ardından yeniden buradayız.
Başka bir şey lazım mıydı? Değil mi?
Bilmiyorum, azıcık bekle inşallah.
Başka bir şey lazım mıydı? Değil mi?
Sayın yarışseverler, İzmir'de gecenin sekizinci koşusu da tamamlandı.
Bilmiyorum, azıcık bekle inşallah.
Koşunun kazanan ismi Mustafa Çiçek idaresinde dokuz numaralı Black Phantom oldu. iki numaralı Jotunheim'la eküri koştu Black Phantom. Kumda on dört birinciliği bulunan Star Force'un anne kardeşi.
Kardeşim ne var ya? Oğlum oğlum bak kardeşim bak.
üç numaralı Junior Çınar koşunun ikincisi.
Bak bu ne?
yedi numaralı Turgutlu Efes'i üçüncü, altı numaralı
Lan
Allah rahmet eylesin ama.
Speed Time dördüncü olurken beşinciliğe yerleşen safkan dört numaralı Mihri Baba'ydı ve sıralama dokuz, üç, yedi, altı, dört şeklinde ancak henüz gayri resmi.
Ölürüm var yani Jackson ailesi. O haberim de var.
Farklar altı boy, boyun, on boy ve boyun şeklinde oluşurken kazanan safkan için müddetse bir sıfır sekiz otuz bir oldu.
Ölürüm var yani Jackson ailesi.
Yavaş yavaş İzmir yarış programının sonuna doğru yaklaşıyoruz. Son koşu dokuzuncu koşu olacak.
Bana ne oğlum, eli şey diyesiydi hani?
Bir jokey değişikliği var bu koşuda. on sekiz numaralı Rukaya Barış Ayebe e, tarafıyla start alacak.
Sen bunu alamadın. Saçma sapan bir ayakkabı. Şey diyesiydi hani?
üç yaşlı on sekiz dişi İngiliz tayı sahaya çıkıyor.
Sen bunu alamadın. Saçma sapan bir ayakkabı. Diyesiydi hani?
Mesela bin dört yüz pist kum olacak.
Sen bunu alamadın.
Son koşunun ardından yeniden burada olacağız.
Saçma.
Sayın yarışseverler, dokuz koşudan oluşan programın özetlerini aktardı bizlere sevgili Tanzer Parlar. Sayın yarışseverler, parasal neticeler tüm koşuların tamamlanmasıyla birlikte ekranlarda. İkinci üçlü ganyan yirmi beş lira seksen yedi kuruş, dörtlü ganyan altmış beş lira altmış bir kuruş, ikinci beşli ganyan iki yüz altmış beş lira on dokuz kuruş, ikinci altılı ganyan iki bin üç yüz altmış bir lira on sekiz kuruş, yedili plase ise yirmi üç lira iki kuruş ikramiye vermiştir. Bir yarış programını daha sonlandırıyoruz. Sağlıkla kalın. İzmir'den iyi akşamlar.
O hamurum da var.
Lira iki kuruş ikramiye vermiştir.
Jackson ailesi.
Bir yarış programını daha sonlandırıyoruz. Sağlıkla kalın. İzmir'den iyi akşamlar.
Allah rahmet eylesin ama.